Kenya'da kız çocuklarının okula gönderilmediğini fark ediyor. Kız çocuklarının kilometrelerce yol yürüyüp su alması gerektiği ortaya çıkıyor. Ve Beth Koji'de bir proje yapıyor. Havadaki nemi suya çeviren bir makine üretiyor. Bu makineyi de okullara koyuyor. Kız çocukları su almak için okula gelmeye başlıyor. Sürdürülebilirlik yeniden tanımlandı ve sürdürülebilirlik için triple bottom line diye bir kavram ortaya atıldı. Çevre, ekonomi ve sosyal olarak ele alınan her konu sürdürülebilirdir diye ortaya konuldu. Bunu şu şekilde örnekleyelim isterseniz. Ben bir tekstil fabrikası kurmak istiyorum. Firmamda sosyal açıdan dezavantajlı gruplara yer verirsem, çocuk işçi çalıştırmazsam, işçinin hakkını işçiye verirsem sosyal adımı başarıyla tamamlamış oluyorum. Çevresel olarak çevreye zarar vermeyen boyalar kullanırsam, ürettiğim suyun geri dönüştürebilirsem yine çevresel açıdan da fayda sağlamış ve çevre adımını da gerçekleştirmiş oluyorum. Ekonomi adımında da döngüsel ekonomide iş yaparsam, atıklarımın yönetimini yapabilirsem de döngüsel ekonomi adımını da gerçekleştirmiş oluyorum. Bu şekilde de sürdürülebilir bir marka kurmuş ve aslında başarılı olmuş oluyorum. Peki benim halihazırda bir firmam var, bir şirketim var. Bunu nasıl sürdürülebilirliğe geçirebilirim derseniz en çok dünyada kullanılan referans olan sürdürülebilir kalkınma amaçları var. Birleşmiş Milletler bir araya gelerek on yedi tane hedef koyuyorlar ortaya. Bu hedefleri gerçekleştiren şirketler de sürdürülebilir hedeflerini gerçekleştirmiş oluyorlar aslında. Şöyle on yedide on yedisinin yapmasını hiçbir şirketten beklemiyorlar. üç veya dört tane hedef koyarak bu hedeflerin gerçekleştirilmesi bekleniyor aslında. Ve eğer yeni bir girişiminiz varsa da bu hedefleri kullanabilirsiniz. Ben mesela Plastic Lab'i sudaki yaşam maddesini ele alarak oluşturdum. Mesela buradan proje örneklerine bakacak olursak temiz su ve sanitasyon adımında bir kişi bir girişim kurmuş ve insanların dışkılarını alarak bunlardan gübre elde etmiş. Bu gübreleri de çeşitli organik tarım yapan yerlere ulaştırmış ve bu şekilde hem para kazanmış, karlılığını sağlamış hem de o bölgenin insanlarına sanitasyon sağlamış. Bunun dışında başka bir örnek Beth Koji Magic Water diye bir girişim kuruyor. Toplumsal cinsiyet eşitliği maddesine odaklanıyor. Kenya'da kız çocuklarının okula gönderilmediğini fark ediyor ve bunun nedeninin suya erişim kısıtlaması olduğu için kız çocuklarının kilometrelerce yol yürüyüp su alması gerektiği ortaya çıkıyor ve Beth Koji de bir proje yapıyor. Havadaki nemi suya çeviren bir makine üretiyor. Bu makineyi de okullara koyuyor. Kız çocukları su almak için okula gelmeye başlıyor.